Bolluk insanı şımartmayacak. Önceden on derviştin, onun da iyi geçineceğim diye uğraşıyordun. Şimdi yüz derviş oldun. Gelirse gelsin ya, gelmezse gelmesin. Vay be. Sen ne büyük şeyh olmuşsun ya. Sen ne büyük zakir olmuşsun ya. Onları mı arayacağız canım hala da? Arama tabii ya. Sen büyüdün. Önceden beş kişiyken arıyordun ama. On kişiyken arıyordun. Koluna giriyordun. Telefon açıyordun. Selamünaleyküm, aleyküm selam. Kardeş bu akşam ders var diyordun. yirmi kişi olunca kendine benlik geldi. otuz kişi gelince olunca kendini dev aynasında gördün. Artık sen baba dervişsin. Artık sen baba zakirsin. Sen ne arayacaksın? Sen emredeceksin. Evladım şunu şöyle yapın bakayım. Hadi yavrum şunu şuradan kaldırın bakayım. Sen gel bakayım, sen de şunu şöyle yap. Gel bakayım sen. Sen ne kendin kafandan böyle iş yaptın? Benden habersiz nasıl böyle bir şey yaparsın sen? Abi yaptıydım ya. Sus! Bir de daha konuşuyorsun. Zakirinden habersiz iş yaparsın bir de. Vay! Tuvalete gidecek, zakir haber verecek adam. Büyüdü ya.